Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığımız himayesinde Gençlik ve Spor Bakanlığımız ve Türkiye Bisiklet Federasyonu'nun önderliğinde Cumhuriyetimizin 100. Yılı onuruna Türk milletinin yüreğindeki vatan aşkını simgeleyen bir yolculuk. Uluslararası 100. Yıl Cumhuriyet Bisiklet Turu. Cumhuriyetimizin ilk adımlarının atıldığı şehirlerimizden biri olan Sivas'tan başlayacak bu muhteşem yolculuk, 784 kilometre boyunca Cumhuriyet yolunda Şehzadeler şehri Amasya'dan Havza'ya, milli mücadelenin simgesi Samsun'dan tarihi kent Çorum'a, Çankırı'dan Cumhuriyetimizin kalbi Ankara'ya kadar sürecek. 5 gün boyunca 5 etapta 16 güçlü takım ve yürek dolusu 100 bisikletçi, Türkiye'nin dört bir yanından ve çeşitli ülkelerden gelen sporcular, birlik ve beraberlik içinde bir arada tarihin ve Cumhuriyet'in izinde pedal çevirecek, Türk bayrağının gölgesinde tüm dünyaya birlik ve kardeşlik mesajı verecek. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde bu mücadeleyi sonlandıracak, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte kurtuluş mücadelesinde vatanın bağımsızlığı için canını hiçe saymış tüm şehit ve gazilerimizi sevgi ve saygıyla anacağız. Bu mücadele yüreğinde vatan sevgisi taşıyan Türk evlatlarının adanmışlığının bir yansıması olacak. Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesini yansıtan bu destansı serüvene bir kez daha ev sahipliği yapacak olmanın gururunu yaşıyoruz. Daha nice yüzyıllara. Türkiye Bisiklet Federasyonu.